Evrenin en eski savaşçıları, gökyüzünü yırtan kanatların ve cehennemi titreten çığlıkların yankılarıyla şekillendi. Kutsal alan ne cennete aitti ne de cehenneme. O arada kalmış dünyanın lanetli çocuklarıyla doluydu. Ah insanlar. Onlar sadece yaşamak istiyorlardı. Ama onların kaderi hiçbir zaman kendi ellerinde olmadı. Baş melekler yok edildiğinde huzurun geldiğini sandılar. Aptallar. Nefilimler Malthael'i yendiğinde zaferin kalıcı olduğuna inandılar. Ama bu dünyada barış hiçbir zaman var olmayacaktı. Ölümün gölgesi yeni dağılmışken bu kez karanlık çağa doğdu. O unutulmuş isimdi. O yasaklı bir varlıktı. O Lilith'ti. Karanlık ana geri dönmüştü. Ve onun gelişiyle kutsal alan bir kez daha kendi sonuna doğru sürüklenecekti. Kutsal alan. Baktığınızda adı bile huzur vaat eder, değil mi? Ama burada huzur asla uzun sürmez. İster bir baş melek, ister bir iblis lordu. Fark etmez. Güç için savaşanlar her zaman geri döner. Ve şimdi unutulmuş bir güç, tarih sayfalarından silindiği sanılan varlık tekrardan adımını atıyor bu lanetli topraklara. O kim mi? Tabii ki de Lilith. Cehennemin prensesi, Nefilimlerin annesi. O karanlığın annesi. Ama kimileri için o sadece bir kurtarıcı. Peki gerçekten öyle mi? Yoksa kutsal alanı bir kez daha mı kandıracak? Kutsal alan bir kez daha karanlığa gömülmek üzereydi. Gökyüzü kadim kehanetlerin yankılarıyla çınlıyordu. Dünyayı sarsan gölgeler ise yaklaşan felaketin habercisi oluyordu. Melekler ve iblisler arasındaki sonsuz savaşın kalıntıları hala tazeydi. Ve bu kez tehdit saf kaostan değil, ölümün ta kendisinden gelecekti. Melekler ve iblisler, İnsanları umursamayan iki kadim güç. Ve içlerinden biri, ölümün kendisi, Malthael. Onun için bizler sadece bir hataydık. Ruhlarımızın bile yaşamaya hakkı olmadığını düşünüyordu. Kara ruh taşını çaldı ve onu insanlık için bir idam fermanına çevirdi. Nefilimler ona karşı durdu. Ve ölüm meleği bile sonsuza dek hapsedildi.
Ama bu hikayenin sonu değildi. Biliyorsunuz, karanlık bir şekilde yolunu buluyor. Nefilim'in kahramanları Prime Evil'ın yıkımının üzerinden çok geçmemişti. Ancak huzur aldatıcı bir illüzyondu. Cennetin en bilge meleği, adaletin baş meleği Triel. O bile bu kadar kısa süre içerisinde bir felaketin doğacağını öngörmemişti. Hoş, artık o bir melek değil. Belki öngörüleri de zayıflamıştır. Kim bilir? Bir zamanlar bilgelik meleği olarak tanınan Malthem, cennetin savaşlarından çekilmişti. Kayıpları kabullenmiş ve kendisini unutturmaya çalışmıştı. Fakat sessizliği fırtına öncesi huzurdan ibaretmiş. Dünya taşının yıkımı, Diablo'nun mağlubiyeti ona yeni bir amaç vermişti. O amaç ise ölümdü. O, ölümü kontrol eden bir varlık olarak dünyaya denge getireceğine inanıyordu. İnsanoğlu Nefilim kanı taşıyan bu lanetli varlıklar hem cehennemin hem de cennet için bir tehditti. Malthem insanlığı yok ederek sonsuz savaşı sona ermesine karar verdi. Ve böylece ölüm meleği cennetin kutsal salonlarından ayrıldı. Kendi kanatlarını siyah bir gölge gibi sardı. Işığı terk etti ve bilgelik unvanını sonsuza dek bir kenara bıraktı. Artık o ölüm meleğiydi. Önce Pandemon'un hisarına sızdı. Triel ve Horadrim tarikatı kara ruh taşını koruma altına almışlardı. Bu taş tüm baş iblislerin ruhlarını içinde barındıran bir hapishaneydi biliyorsunuz, söylemiştim sizlere. Ama Malthem'in planı çok açıktı. Kara ruh taşını ele geçirip onun gücüyle insanlığı ortadan kaldırmak. Triel ve Horadrim tarikatı Malthem'e karşı koymaya çalıştılar. Ama onlar bir ölüm meleğinin kudreti karşısında yalnızca ölümlülerdi. Biliyorsunuz artık Triel de bir melek değildi. Malthem tek hamleyle taşın hafızasını yere serdi. Triel bile onun gücüne karşı boyun eğmek zorunda kaldı. Kara ruh taşı artık Malthem'in ellerindeydi. Ölüm meleği taşın içindeki cehennem ruhlarını kendi öz varlığına hapsetti. Kendi formunu bu iblislerin özüyle daha da çok güçlendirdi. Ölüm meleği artık bir melek değildi. Aynı zamanda iblislerin özüyle birleşmiş yeni bir varlığa dönüşmüştü. Kutsal alanı koruyacağını ve temizleyeceğini söylüyor. Buna artık kim inanır? Herkesin üzerinde bir güç zehirlenmesi. Onun gözünde insanlık bir hastalıktı, bir virüstü. Ve bir hastalığın tedavisi yalnızca mutlak yıkım olarak bakıyordu. Kahramanlar bu tehdide karşı birleşmek zorunda kaldılar. Nefilimler dünyanın kaderini belirleyecek son savaş için ölüm meleğinin peşine düştüler. Westmarch, Malthem'in ölüm getiren ordusuyla kuşatıldı. Ölü ruhlar ölüm meleğin iradesiyle geri çağrıldı ve yaşayanların üzerine ölüm yağdırdı. Sahi, Ölümü öldürebilecekler miydi? Ya da ölüm ordusuna karşı nasıl bir savunma yapmayı düşünüyorlardı ki? Nefilimler Maltem'in peşinden Pantemon Kilisesi'ne kadar ilerledi. Burada ölümle iç içe gelmiş ordularla karşılaştılar ve en nihayetinde ölüm meleğiyle yüzleştiler. Bu mücadele yalnızca kutsal alan için değil tabii ki de. Tüm varoluşun kaderini belirleyecekti. İsimler. Bazıları tarihin karanlık köşelerinde gömülür, unutulur, silinir. Ama bazı isimler var ki sadece sadece zamanı gelene kadar uyur. Lilith. Onun adı. Yıllar önce unutuldu ama unutulan şeyler her zaman unutulmaz. Ve bir gün tekrar çağırırlar. Kimin çağırdığını bilmiyoruz. Kimin planladığını da bilmiyoruz. Ama tek bir bildiğimiz şey var. O artık burada. Ve onun gelişiyle kutsal alanın kaderi yeniden yazılacak. Inarus. Bir zamanlar cennetin en görkemli kanatları altında yürüyen bir melek. Sevdiği uğruna cennetini terk etti. Ama aşk bir meleğin bile düşüşüne sebep olabilir. Lilith ile birlikte kutsal alanı yarattılar. Ama sevgiyle inşa edilen bu dünya nefretle yıkıldı. Şimdi Inarus da geri döndü. Onun için bu savaş değil, bu bir kefalet, bu bir intikam. Ama hangi taraf yanında duracak ve kimler onun yoluna çıkmaya cesaret edecek? Kutsal alan, cennet ve cehennemin savaş alanına döndü. Canı sıkılan burada savaşıyor. Ölüm meleğinin yıkımı atlatılmamış. Ama bu kez tarih çok daha eski bir gölgeyle uyanacaktı. Lilith'le. Lilith bir zamanlar Mephisto'nun kızı, karanlık anne ve kutsal alanın yasaklı koruyucusuydu. O cehennemin ve cennetin kanlı savaşlarından bıkmış, meleklerle iblisler arasındaki bu sonsuz kavgadan doğan Nefilim ırkını yaratmıştı. Ancak Lilith'in vizyonu diğerleri tarafından bir tehdit olarak görüldü. Cennetten gelen melekler de cehennemin lordları da onun varlığından rahatsız olmuşlardı. Ve Lilith'i sürgüne gönderdiler. Ancak zaman onu unutmadı. İnsanlar kanlarında Lilith'in mirasını taşıyorlardı. Ve bir gün onun çağrısı yeniden yankılandı. Karanlık ritüeller Lilith'i kutsal alana geri getirdi. Onun gelişi tabii ki de dünyadaki bütün varlıkları derinden sarstı. Çünkü Lilith ne meleklerin tarafında ne de iblislerin tarafında, ikisinden de nefret ediyor çünkü. O insanlığın efendisi olmak istiyordu. Onun varlığı bir din haline geldi. İnsanlar ona tapıyor. İnsanlar savaşlardan ve kaostan zaten yılmıştı.
Lilith'in sunduğu düzen cennetten ve cehennemden çok daha cazip geliyordu. O, kurtuluşun ve yeni çağın sembolü olarak görülüyordu. Burada insanların mı suçu var yoksa Lilith'in manipüle yeteneği mi çok iyi? Fakat onun yöntemleri zihni manipüle eden, iradeyi kontrol eden ve en karanlık arzuları açığa çıkaran bir güce dayanıyordu. Bunu sadece seçkin insanlar fark etmişti. Lilith, inananları boyun eğdirmek yerine onları baştan çıkartıyordu. Ancak kutsal alanın en eski koruyucusu Inarus'tu. Lilith'in yeniden ortaya çıktığını fark etmişti. Onun dünyaya dönmesine izin veremezdi. Çünkü yıllar önce onu bu alandan sürgüne gönderen bizzat kendisiydi. Lilith ve Inarus'un karşılaşması kadim bir aşkın nefret ile harmanlaşmış bir intikam hikayesine dönüşecekti. Bu savaş kutsal alanın kaderini sonsuza dek değiştirecekti, evet. Böylece kutsal alan karanlık tarihine yeni bir sayfaya ekliyordu. Bir gün bile nefes alacak bir alanımız yokmuş gibi insanoğlu tekrardan başka bir kaosa merhaba dedi. Ölüm meleğinin dehşetini daha yeni atlatmıştı. Ama şimdi Lilith'in gölgesi tüm dünyayı sarsmaya başlıyordu. Geriye tek bir soru kalıyordu. Kutsal alan Lilith'in kollarına düşecek miydi? Yoksa Nefilimler bir kez daha mı kendi kaderini yazmaya çalışacaklardı? Bu sadece bir savaş değil. Bu bir çağın sona erişi ve diğerinin doğuşuydu. Meleklerin ve iblislerin çocukları, Nefilimler, bir kez daha kaderleriyle yüzleşmek zorundaydı. Ölümü alt etmişlerdi ama şimdi karşılarında çok daha eski bir güç vardı. Lilith kurtuluş muydu yoksa yok oluş mu? Kutsal alanın insanları Lilith'i bir tanrıça gibi mi selamlayacaktı yoksa şeytan gibi mi lanetleyecekti? Bildiğimiz tek bir şey var. Bu yalnızca başlangıç. Ama bu hikayenin daha derinlerine ineceğiz. Sadece birazcık beklememiz gerekiyor. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.